Arkadaşlar bugün Sare ile birlikte Speed Draw oynuyoruz. Sare?
Merhaba.
Sare'nin sesi çok geliyor mu bilmiyorum arkadaşlar da. Şöyle. Ha, şimdi daha iyi geliyordur. Arkadaşlar şimdi biz maçımıza başladık.
Penguen.
Ama penguen abi ya. Bu da yapılacak iş mi? Vallahi ya.
Değil mi? Biraz kolay yapsalardı.
Aslında ben yaparım ki. Basit yani. O kadar zor da değil. Aslında hayır ya. Bu hiç olmadı var ya.
<laughs>
Aslında bu da olmadı. O yüzden şuradan yapacağız maalesef. Şöyle. Heh, bu güzel oldu bak. Bak bu mükemmel. What? Hayır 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 hayır.
Ya benimki hiç olmadı ya.
Arkadaşlar. Ya benimki güzel olacak da. Şunu kaçırmasaydım iyi olacaktı. Arkadaşlar bu arada Sare arkadaşlar ne yapıyordu bizim yapmamız için?
Beğenip abone oluyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Beğenip abone olursanız ve yorumlarınızı da atarsanız çok seviniriz. Şimdi hemen şöyle geri gelelim.
<clears throat>
Abi ben daha penguene daha yeni başlıyorum ya. Düşünebilir misin? Hayır hayır hayır, çok kötü oldu. Bu bayağı kötü oldu. Var ya.
Buz yerlerini yapsam mı diye düşünüyorum bir yandan.
Ya bilmem, bence yapma. Yani.
Hı, tamam.
Yapacağım mı?
<clears throat> Ne?
Buzlu diyorum, buz. Abi bir şey söyleyeyim mi? Benim penguen efsane kötü oldu.
Ay bir de benimkini sor ya. Bu ne?
Ya sen benimkine baksan bir. Şu an var ya.
Yani ben daha penguen'e yeni başlıyorum. 36, 35, 34.
O vallahi ya ne ara oldu?
Yok ben yapamadım. Yok yok ben yapamadım.
Ben yaptım mı?
Şöyle. Yapalım. Aslında kafası şöyle olsaydı daha güzel olur. Şöyle. Böyle böyle. Şurada şöyle şöyle. Bence çok kötü olmadı ya. Aa, kanatlarını yapmayı unuttuk. Neyse. Arkadaşlar. <laughs> Aa, adam Rus.
Aa,
Adamım benim Rus'sun. 2.
ya yapmış biraz yani.
Adam Rus bu arada.
Bunu sevmedim.
Şöyle.
Yok. Bir bile vermem bunu.
Bak bu kız hep aynı şeyi yapıyor bence. Bence öyle yapacak.
Evet.
Oo var ya bu.
O bu bayağı iyi. Diğer turda diğer tura başlamıştık. Tam video başlarken tur başlamıştı. O yüzden yine aynı şey yapmıştı o kız.
Sarı.
Bu ne?
Evet evet. Bence evet evet.
Bu ne ya?
Yani. Aa, ben oy vermeyi unuttum. Ya bu ne? Abim yalnız sen çizmeseydin daha iyiymiş. O Sarenki çıkmış.
Lütfen.
Bak Sarenki.
Ya yeter.
Sen hangisiydin Sare?
Yeter artık. Ben ne koydum?
Sen böyle pengueni
Ben 5 almıştım ya. 5 oy ne
şirin yapmaya çalışan mıydın? Ha?
Ne?
Sen pengueni şirin yapmaya çalışan mıydın?
Hayır, ben şu çarpılar atandım.
Yani ne alaka?
<laughs> Bilmiyorum.
Ha.
Olmadı ya, o yüzden.
Aslında arkadaşlar ilkbahar geldi. Bura hala kış. Yani bence futbola geri dönmeli. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Benim aklımda mükemmel bir şey var.
Ya ben ne yapacağım? Aa, çok güzel. Tamam tamam. Yok, bir şey demedim. Çok güzel bir şey. Şimdi. Dünyanın en güzel <laughs> Bu ne?
Şöyle.
Şöyle.
Tamam. Ben bu fikirden vazgeçtim.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Benimki mükemmel olacak.
Benimki güzel olacak yani ama mükemmel bence kadar mı bilmiyorum. <clears throat> Böyle. <laughs> Yok ya, benimki olmadı. Boş ver benimkini. Böyle ince yapayım.
Ben şöyle bir şey yapıyorum.
Tamam. Biraz gidelim.
Bıdı bıdı bım, bıdı bıdı bım, bıdı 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 bım, bum bum.
Bismillah, değil mi? Ha.
Şöyle saçma oldu bu ama neyse.
Şey, e,
Bım.
şeyler olsaydı böyle yuvarlak falan olur ya.
Ne? Ha.
Şey yaparlar öyle. Şeyde vardı.
Ha. Evet, değil mi?
Paint'te vardı, evet.
Şöyle mükemmel oldu be benimki.
Abi gel Color Sets'ten de yapabilirsin. Color Sets. Şu yukarıda olan.
Yukarıda derken.
Şu şey boyama yerine gel.
Neyse. Yo yo Sare, ben zaman harcamayacağım. Şöyle şöyle.
Ay bu birinci olursa çok gülerim. Kötü oldu. Tamam neyse kötüleştirmeyelim, böyle dursun. Tamam ben bittim.
Benimki daha bitmedi. Hayır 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 hayır.
Ay ben şuraları yapayım.
Oh, bitti var ya arkadaşlar, çok güzel oldu benimki. Sizce nasıl oldu?
Şimdi 6 5 yok. Ya, benimki yine olmadı Allah.
Arkadaşlar benimki bayağı iyi oldu var ya.
Benim benzedi mi? Benzedi ama.
Ya benimki bu arada tıpatıp var.
Yok ya, benzemedi.
Abi yalnız bu çocuk ikide bir Rusya bayrağı çiziyor.
Bu ne? Rus kedi.
<laughs> Ha, değil mi? Rus kedi.
Nü, nü. Bu ne be? Ya kediye benzettiği için bir ver. Bak bu kesin rengi çünkü çok kötü oldu diyordu.
Hayır.
Bu.
Gerçekten.
Heh. Sarı. Yani ne yapabilirim? Bak bu net Sare'ninki. Değil mi? Değil mi?
Ne?
Bu kesin seninki değil mi?
Bu ne?
Ha, bu değil, önceki.
Ha, bu iyi tamam da bundan önceki neydi?
Ya ondan önceki böyle saçma bir şeydi, boş ver.
O hayır ya.
What? Ne alaka?
Bu. Nasıl olur? Bak şu Ruslu hep aynı şey yapıyor. Hep Ruslu bir şey.
Sare benimki en sondakiydi.
Niye sonucu aynı şey?
Benimki en sondakiydi.
Ben
Hadi arkadaşlar bugünün son turunu oynuyoruz.
gerçekten
Acaba son tur ne olacak arkadaşlar? Ya, bilemeyiz. İnşallah güzel bir şey olur da kolay yaparız. Bak bak.
yapıyorsun.
Bırı bırı bım.
Zor çıkıyor.
Uy. Darara. Ha, ne çiziyoruz? Ne çiziyoruz? Kirpi. Tamam. Tamam. Arkadaşlar kirpileri severim.
Tamam. İyi.
Bunu biliyor muydunuz?
<clears throat> Çok güzel. Tamam. İyi ya bu tamam.
<laughs> Kirpileri severim.
Evet. Özellikle Bigen Sonic'ten çok sever.
Sare. Neyse arkadaşlar bu konuyu geçelim. Boş verin. Var ya kafasını aklımda öyle bir tasarlamışım ki.
Ya benim de kötü oldu. Bu ne?
Bırı bırı bım, bırı bırı bım, bırı bırı bım. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Hangi taraf? Burası iyi. Bence. Şöyle. Minik bir şey olsun. O ses neydi be?
Şu an kaplumbağaya benzedi değil mi?
Ben Submit dedim. Bilgehan de submit de.
Ha?
Let it go. Let it go.
Şöyle.
Bilgehan bitirdin mi?
Hayır. Şöyle çok saçma olsa da. Şöyle. Arkadaşlar siz olsaydınız buna kaç verirdiniz? Çok kötü oldu değil mi? Du, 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 du. Neyse bitirdim. Haydi bakalım. Arkadaşlar kesin çok kötü oldu.
Nasıl?
Ama şu ne be bak. Abi bu kız kesin bak. Sarı bak. Erbatkova 14 kesin yine Rus bir şey yapacak. Kesin kirpini Rus halini yapacak var ya.
Ay vallahi yine çizerse. Kesin.
Şimdi kirpini Rus halini yapacak adam. Hey really, why can't them fly?
Evet.
Neyse ben aşağı iniyorum. Haydi görüşürüz kızlar. Dudu. Hoppa şöyle inelim. Aha. Oylama başlıyor.
Hi. Sizden. Bu ne?
Ne. Çizmeye çalışmış. Bir verdim.
Bir. What makes you?
Ne? Ha. Bu Rusça yazmış. Rusça yazmış.
Tamam, o zaman yine sıfır. Bu ne?
<laughs> Balon balığı.
Yine çalış. <laughs> Bana bulu. Yine çalıştığı için bir veriyorum. Vallahi hiç olmadı.
Vallahi hiç ol.
<laughs>
Ne. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu adam böyle yazdığı için iki verdim var ya.
Türk oyunda Türk.
Kötü olmuş var ya, çok kötü.
Bence de.
Aslında kötü yani biraz yaşlıya benzemiş. Onun dışında.
Bu çiçek ne alaka?
Değil mi? Ne alaka?
Yani bir veriyorum, o da güzel olduğu için. Güzel çiçek.
Ve kazananlar.
Hadi lütfen ya.
Abi. Abi.
Hayır. 6 almışım yine. 6 oy almışım.
Ben 9. Arkadaşlar bugünlük sona erdi. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da beklerim. Bye bye.
Görüşürüz.
Bitti. Herhalde.
<laughs>
Bitmemiş. GG. Haydi bay bay arkadaşlar.